Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Nahl suresi doksan dördüncü ayet-i kerimeden yüz ikinci ayet-i celileye kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tettehidû eymânekum dehalen beynekum. Yeminlerin önemine binaen onların önemini vurgulamak ve kuvvetle ifade etmek için Yüce Allah ayeti tekrarladı. Yani yemin edip de bazı geçici dünya menfaatleri elde etmek maksadıyla insanları aldatmak için onları bir hile ve tuzak aracı yapmayın. Fetüzille kademü ba'de sübutiha. Ayaklarınız doğru ve hak yola tam anlamıyla yerleşmişken oradan kayar. Bu doğru yol üzerinde olup da ondan uzaklaşan, bozulan ve Allah yolundan dönmeye sebep olan yeminler yüzünden doğru yoldan ayrılan kimse için bir misaldir. Çünkü kafir, müminin kendisiyle anlaşma yapıp da onu bozduğunu görünce dine güveni kalmaz. Bu yüzden kafirin İslam'a girmesine engel olunmuş olur. Bunun içindir ki Yüce Allah şöyle buyurur. Ve tezûgû sû'e bimâ sadettum an sebîlillâh. Yeminlerinizi bozmak suretiyle başkalarının İslam'a girmesine engel olduğunuz için başınıza sizi üzecek dünyevi ceza gelir. Ve leküm azabun azim. Ahirette de sizin için cehennem ateşinde büyük bir azap vardır. Ve la teşterû bi ahdillâhi semenen galîlâ. Allah'a ve Resulüne verdiğiniz ahitleri geçici dünya malı ile değiştirmeyin. İnnemâ indellâhi huve hayrun leküm in kuntum te'alemûn. Eğer gerçeği biliyorsanız Allah katında bulunan sevap ve mükafat sizin için dünya menfaatinden daha hayırlıdır. Sonra Yüce Allah bunun sebebini bildirerek şöyle buyurdu. Ma indeküm yenfedü ve ma indallahi baqin. Ey insanlar! Sizin elinizde bulunanlar geçici ve yok olucudur. Allah katında bulunan ise baki ve daimidir. O kesintisizdir, bitmez de. Öyleyse siz sonsuz olanı geçici olana tercih edin.
Ve lenecziyenne'llezîne saberû ecrahum bi ahseni mâ kânû ya'melûn. Biz sabredenleri en güzel şekilde mükafatlandıracak ve günahlarından vazgeçip güzel amellerinin karşılığını tam olarak vereceğiz. Bu güzel amellerin karşılığında güzel mükafatlar verileceğine dair iyi bir vaattir. Güzel amelin karşılığı güzel mükafattan başkası olmasın diye verilmiştir. Bunların hepsi Allah'ın lütfuyladır. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve müminun. İman etmek şartıyla erkek veya kadın kim salih amel işlerse felenuhyiyennehu hayaten tayyiben. Biz dünyada kanaat, güzel rızık ve salih amellerini yapabilmeyi nasip etmek suretiyle onu güzel bir hayat ile yaşatırız. Cennetin dışında hiç kimseye hayat güzel gelmez. Çünkü cennet dünya hayatı, cennet hayatı ölümsüz bir hayat, fakirliği olmayan bir zenginlik, hastalığı olmayan bir sıhhat, bedbahtlığı olmayan bir mutluluktur. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Güzel amellerin karşılığını ahirette mutlaka onlara vereceğiz. Bu ne güzel mükafat. فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ, Kur'an okumak istediğiniz zaman فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Allah'tan seni şeytanın vesveselerinden ve hatıra getirdiği kötü şeylerden korunmasını iste ki, okurken şeytan sana vesvese verip seni Kur'an'ı düşünmekten ve onunla amel etmekten alıkoymasın. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu. Gerçek şu ki şeytanın müminleri saptırma ve inkara sürükleme gücü ve kuvveti yoktur. Çünkü onlar Allah'ın korunmasındadırlar. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Müminler başlarına gelen belalarda yalnız Allah'a güvenirler. İnnemâ sultânuhu alellezîne yetevellevneh. Onun gücü ve hakimiyeti ancak kendisine itaat eden ve onu dost edinenlere yeter. Vellezîne hum bihi müşrikûn. Bir de şeytanın aldatması sebebiyle ibadetlerinde, kestikleri hayvanlarda, yeme ve içmelerinde müşrik olanlara gücü yeter. Ve izâ beddelnâ âyeten mekâne âyetin. Biz bir ayetin yerine başka bir ayet indirip de öncekinin okunmasını veya hükmünü kaldırarak ikincisini onun yerine koyduğumuzda vallahu a'lemu bima yunezzil.
Bu bir ara cümlesidir. Kınama maksadıyla getirilmiştir. Yani Allah kulları için en uygun ve en hayırlı olanı daha iyi bilir. Çünkü bu kitabın ayetleri ilaca benzer. O ilaçtan hastaya iyileşmeye yüz tutuncaya kadar yudum yudum verilir. Sonra durumuna uygun olan diğer yiyecek türleri ile değiştirilir. قَالُوا اِنَّمَا اَنْتَ müfter. Cahil kafirler dediler ki ey Muhammed, sen sadece Allah'a karşı yalan söyleyen ve söz uyduransın. Bel ekseruhum la ya'lemun. Aksine onların çoğu cahildir. Allah'ın hikmetini bilmezler. Beyinsizlikleri ve cahillikleri yüzünden böyle derler. İçinde zorluk bulunan bir ayet inip daha sonra o ayetin hükmü kaldırıldığında Kureyş kafirleri şöyle derdi. Vallahi Muhammed arkadaşlarıyla alay etmekten başka bir şey yapmıyor. Onlara bugün bir emir veriyor, yarın onu yasaklıyor. O bunu sadece kendiliğinden söylüyor. Bunun üzerine bu ayet-i kerime indi. Kul nezzelehu ruhul kudüsü min rabbike bil hak. Ey Muhammed, onlara de ki Kur'an'ı ancak doğruluk ve adaletle hükmeden hakimler hakimi Allah katından Cebrail aleyhisselam indirdi ki li yusebbitellezine amenu, onda bulunan hüccet ve deliller sayesinde müminleri imanlarında sabit kılsın ve imanlarını artırsın. Ve hüdev ve büşra lil müslimin, Yüce Allah'ın hükmüne boyun eğen Müslümanlar için bir hidayet ve müjde kaynağı olsun. Burada Allah'a teslim olmayan kafirlere de bir tariz vardır buyuruyor Allah-u Teala bu sayfanın anlamında. Şimdi aynı sayfanın İrab üzerinde duruyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tettehidû eymaneküm. Vav atıfla nehi ve cezm edatı tettehidû fiil muzari meczum cezm alameti bi hasfin nun vav ıı, zamir muttasıl mebni fi mahalle raf faili eymane mef'ul bis sarih mansup muzaf küm muzafın ile dehalen ikinci mef'ul mansup e, beyneküm e, o da <clears throat> zarf cümlesi muzaf muzaf ileyh ile beraber beyne muzaf küm muzaf ileyh fetezille buradaki f fail sebebiye tezille fiil muzari fail sebebiyeden dolayı mansup nasb alameti fetha kademü e, tezillenin faili bade sübutiha bade zarf sübuti muzaf bade muzaf sübuti muzaf ile sübuti muzaf ha muzaf ile ve tezûku vav atıf tezûku yine muzari fiil ee, önceki Tettehizu üzerine matuf. E, bu yüzden kendisi nedir? E, mezumdur. Cezm alameti bi hasfin nun vav faili su em mef'ul bisarih bima mastar bir harf cer ma ma'yı masdariye sadettüm mazi fiil sükun üzere mebni tüm onun faili asebilillahi mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzafile. Ve leküm vav atıf leküm şibi cümle olarak mukaddem haber mahallen merfu azabün muahhar müpteda azimin onun sıfatı. Ve la teşteru vav atıf la yine nehi ve cezm edatı teşteru fiil muzari mezum cezm alameti bi hasfin nun vav faili bi ahdillahi izafetle mef'ul bi gayri sarih temenen mef'ul bi sarih mansup kalilen onun sıfatı mansup. İnnemâ kâfel mükâfe indellahi inde zarf muzaf Allahi muzafin ileyh hüve müpteda mahallen merfu hayrun haber. Evet. Leküm mef'ulü bih gayri sarih İn şart edat küntüm tealemun dediğimiz zaman küntüm e, mazi fiil sükun üzere mebni tüm kânenin ismi mahallen merfu tealemun fiil muzari merfu alameti müsbutunun vafa ile beraber mahallen mansup kânenin haberi. Ma indeküm ma burada müpteda mahallen merfu indeküm zarf cümlesi muzaf muzaf ileyh yenfedu muzari fiil ve faile beraber ma müptedasının haberi mahallen merfu ve ma indallahi bakin vav atıf ma yine e, müpteda mahallen merfu indallah zarf cümlesi bakin haber e, takdiran merfu. Ve neziyenne e, vav atıf lam kasem neziyenne fiil muzari e, ittesele bihi nunu tevkid e, kendisi fetha üzere mebni e, faili e, vücube müstetir nahnü ellezine mef'ulü bisari saberu mazi fiil damme üzere mebni vav faili ecra mef'ulü bisari muzaf muzafile bi ahseni mef'ulü bi gayri sari e, muzaf ma muzaf ile kânü mazi fiil damme üzere mebni vav kânenin ismi mahallen merfu ya'melun fiil muzari merfu alameti müsbutun nun vav faile beraber kânenin mahallen mansup haberi. Men amile men e, müpteda şart e, ismi mahallen merfu amile e, mazi fiil faili hüve salihan mef'ulü bisarih min zekerin e, bu da e, hal cümlesi ev ünse onun üzerine matuf ve huve müminün dediğimiz zaman da vav vav haliye hüve müpteda müminün onun haberi ve cümle hal cümlesidir. Evet. <clears throat> Fele nuhyiyennehu dediğimiz zaman da fe rabıt lam kasem nuhiyenne yine muzari fiil hü mef'ulü bisarih fail vücube müstetir nahnu hayaten mef'ulü mutlak tayyibeten onun sıfatı ve leneciyennehum nuhiyenne üzerine matuf muzari fiil ve vatıf lam kasem e, faili vücube müstetir nahnu hüm mef'ulü bisarih ecra mef'ulü bisarih muzaf hüm muzafın ile bi ahseni ma dediğim zaman bir harfi cer ahseni mecrur e, muzaf ma muzafın ile bu da mef'ulü bi gayri sarih kânü e, fiili mazi damme üzere mebni vav kânenin ismi mahallen merfu ya'melûne fiili muzari merfu alameti bisübütünün vav faille beraber mahallen masup kânenin e, haberi. Fîzâ qara'tel Kur'âne fe istinafi izâ zaman zarfı ve şart edatı qara'te mazi fiil sükun üzere mebni T onun faili el Kur'âne mef'ul bisarih festaiz fe rabıt istaiz emir fiil sükun üzere mebni faili vücube müstetir ente billahi mef'ulü bi gayri sarih mine şeytani yine mef'ulü bi gayri sarih erracim şeytaninin sıfatı. İnnehu innehu müşebbehehu ismi leyse mazi fiil camit lehu onun mukaddem haberi sultanın onun ismi e, leyse lehu sultanın cümlesi de yine innenin haberi. Alellizine mef'ulü bi gayri aminu mazi fiil damme üzere mebni ve faili ve ala rabbihim mef'ulü bi gayri yetevekkellun fiil muzari merfu alameti bisübütünün ve faili. İnnemâ kâfi sultanühü mübteda muzaf muzafle alellezine şimdi cümle olarak sultanühünün haberi muhallen merfu yetevellevne muzari fiil e, nun onun faili hü mef'ulü bisarih ve lezine e, evet o da e, birinci ellezine üzerine matuf hüm mübteda bihi mef'ulü bi gayri müşrikûn ise onun haberi merfu alameti vav. Ve izâ beddelnâ vav atıf izâ zaman zarfı ve şart edatı beddelnâ mazi fiil üzere mebni na onun faili ayeten mef'ulü bisarih mekane e, yine mef'ulü bisarih e, ayetin muzaf muzaf ile mekane muzaf ayetin muzaf ile vallahu vavu istinafiye Allahu mübteda merfu alameti damme a'lem haber merfu alameti damme bima yunezzilü bima mef'ulü bi gayri sarih yunezzilü fiili muzari merfu alameti damme faili müstetir hüve kalu cevapta geldi mazi fiil e, damme üzere mebni vav faili innema kafe el mükafe ente zamir munfasıl mebni fi mahalli raf müpteda müfterin haber e, evet.
Bel e, atıf e, ekseru müpteda muzaf muzaf ileyh la e, nehiyedat nefiyedatı ya'lemune fiil muzari e, merfu alameti müsbutunun vafa ile beraber hüm müptedasının mahallen merfu haberi. Kul emir fiil, üzerine mebni, fail vücube müstetir ente, nezzele mazi fiil, e, hü mef'ulü bisarih, ruhu e, nezzelenin e, faili muzaf, kudüsü muzaf ile bir rabbike e, dediğimiz zaman o da mef'ulü bi gayri sarih, bil hakkı mef'ulü bi gayri sarih, li yusebbite lam burada e, efendim lamı e, talil e, yusebbite fiil muzari lam talilden dolayı mahsup nasb alameti fetha faili müstetir hüve ellezine mef'ulü bisarih aminu mazi fiil dammı üzere mebni ve faili ve hüden e, efendim mef'ul ve büşra onun üzerine matuf lil müslimin yine mef'ulü bi gayri sarih e, ve mahallen mansup diyoruz. Burada da bugünkü dersimizin e, irabını bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'selam ile liqa inşallah.